Herkese merhabalar arkadaşlar. Nasılsınız, iyi misiniz? Yine bir video ile daha karşınızdayım. Bakalım anın enerjisinde aklınızdaki kişi ne durumda? Sizler ne durumdasınız? Bir bakalım mı? Evet, öncelikle ne yapıyoruz? Şöyle pozitif bir enerjiye geçiyoruz. Aklınızdaki kişiyle şöyle güzel anları düşünün. Onunla şöyle barıştığınızı ya da onunla geçirdiğiniz güzel vakitleri düşünün arkadaşlar. Güzel pozitif enerjileri kendinize dahil edin. Evet, ama onun yanı sıra dediğim gibi her zaman bütün videolarımda da belirttiğim gibi eğer ki açılımların enerjisine uyumlandığınızı düşünüyorsanız, özellikle mesela bu açılımında dahil olmak üzere enerjisine dahil olmak istiyorsanız arkadaşlar beğeni yapmayı, abone olmayı unutmuyoruz. Alma verme dengesini kuruyoruz. En azından verdiğim vadeleri ya da söylediğim şeyleri daha hızlı yaşamanıza vesile olacaktır. Videonun alt kısmında bulunan teşekkürler bölümünden 200 TL emoji satın alan arkadaşların tek sorularını Instagram'dan yanıtlıyorum. Kişisel ve özel bakım için Instagram adresinden bana ulaşabilirsiniz diyorum ve hemen açılıma doğru geçiyorum. Beni özlediniz mi? Ya da beni özlüyor musunuz arkadaşlar? Bunları bir sormak istedim. Evet, emin adımlarla güzel güzel büyüdüğümüzü hissediyorum. Güzel bir aile olduğumuzu hissediyorum arkadaşlar sizlerle beraber. Evet, bunun için de ayrıca hepinize çok teşekkür ediyorum. Bakalım aklınızdaki kişinin şu an anın enerjisinde bakalım size dair en net düşünceleri ya da hissiyatları, enerjisi neymiş? Hemen bir bakalım. Şimdi öncelikle komşu olasılıklar. Vay, güneş. Birinci çakra, sevgi meleği, romantizm kapısı, altın tutan erkek, hilekarlık, bir kart daha alalım. Bahçe ve kapı kartımız geldi. Şu bahçe ve kapıya hemen bir kart daha alalım. Bu arada mumumuz da bayağı bir alevlendi yani. Şimdi arkadaşlar son olarak altın çakra kartımız geldi. Şimdi aklınızdaki kişinin anın enerjisine baktığımız zaman burada komşu olasılıklarla beraber. Şimdi arkadaşlar aklınızdaki kişi sizi düşünüyor, düşünmüyor değil. Yalnız şöyle bir aslında adım atmak isteği var. Belki bahanelerle, bir takım şeyleri bahane ederekten size doğru gelmek istiyor olabilir ya da size gelecek olabilir arkadaşlar. Birli vadeler. Tabi bu hepiniz için değişecektir vadeler arkadaşlar. Kimin için bir saat, kimin için bir gün, bir hafta, bir ay, ayın biri, 11'i, 21'i olabilir. Belli bir vadelerde ilişkinin tekrardan hareketlenmesi, aklınızdaki kişiden bir adım gelebilir. Çünkü çok fazla yoğun olarak düşündüğünü görüyorum. Sizin de biraz şu an beni dinleyen tarafında üzgün, dalgın ve düşünceli olduğunuzu görüyorum arkadaşlar.
Merak etmeyin, üzülmeyin. Kendi enerjinizi bir salın. Oluruna bırakın. Çok fazla aklınızdaki kişinin üstünde durmayın. Zaten aklınızdaki kişi sizi düşünüyor, size değer veriyor. Lakin siz aslında biraz fazlaca negatif enerji üretiyorsunuz arkadaşlar. Beni düşünmüyor mu? Başkasını mı düşünüyor? Başkasını mı istiyor da başkası mı var? Ya da bir eş faktörü varsa işte eş faktörünü mü acaba döndü? Gibi gibi bir takım düşüncelerle böyle negatif enerjilere bürünmüşsünüz. Aklınızdaki kişiden bir adım bekliyorsunuz. Belki gelir mi? Evet, gelecek. Gelecek. Kendinizi bu kadar karalara bağlamanıza gerek yok arkadaşlar. Zaten aklınızdaki kişinin geleceğini siz de çok iyi biliyorsunuz. Aslında bunu hissediyorsunuz. Ama aklınızdaki kişinin dengesiz tutumlarından kaynaklı da tabii ki ister istemez bir negatif enerjiye de bürünüyor olarak görünüyorsunuz. Ama bürünmeyin. Güzel romantik dakikalar, güzel paylaşımlar yaşanacak, barışmalar, kavuşmalar olacak. Boşa üzülmeyin. Birli vadelere dikkat edin arkadaşlar. Bu arada bu aklınızdaki kişi için de geçerli olabilir ya da şu an beni dinleyen taraf için de geçerli olabilir. Arkadaşlar ikili bir vade 2 haftada 2 ay içerisinde olabilir. Bir ev değişikliği ya da ev içerisinde bir değişiklik olabilir. Ev alma, ev satma ya da ev içinde dediğim gibi yenilik olabilir. Evle alakalı bu önümüzdeki 2 haftalık bir süreç içerisinde bir karar alma, bir değişiklik söz konuları var. Ama dediğim gibi hepiniz için değişecektir. Bu 2 aya da yayılabilir arkadaşlar. Şimdi <clears throat> şöyle hemen aklınızdaki kişinin de size dair şöyle bir düşüncelerine bakalım. Evet, burada kılıç beşlisi, para dörtlüsü, kupa sekizlisi, asa şövalyesi, ermiş, kupa ikilisi. Ya bu kartın şu kupa ikilisine bayılıyorum. Bakın çok güzel değil mi? Yani gerçekten bayılıyorum. Burada araba kartımız geldi. Burada joker kartımız ve son olarak da asa asımız geldi arkadaşlar. Şimdi aklınızdaki kişinin bakın kafası oldukça karışık arkadaşlar. Müthiş karışık. Yani bir de aklınızdaki kişinin mesela aklını bulandıranlar olabilir. Eş faktörü ise eş faktöründen kaynaklı kafası çok fazla karışık olabilir. Ne yapacağını bilemiyor olabilir. İş arkadaşları olabilir, çevresi olabilir, normal arkadaşı olabilir. Kendi anne baba aile tarafı olabilir. Yani aklınızdaki kişinin kafasını karıştıran ve onu böyle tırtıklayan biri var. Bundan sebep kaynak, yani kişi faktöründen kaynaklı aklınızdaki kişinin kafası çok karışık. Kafayı toplayamıyor. Bundan kaynaklı size sevgisini tam anlamıyla veremiyor olarak görünüyor. Çünkü kafayı toplayamıyor. Şimdi size doğru bir gelmek, sizinle böyle deli dolu bir vakit geçirmek, sizinle eğlenmek, sizinle gülmek istediğini görüyorum. Lakin ama bu içindeki duygular sadece hani içinde kalıyor olarak görünüyor. Aslında sizle eğlenmek, sizle vakit geçirmek, sizle bir şeyler yapmak çok istiyor. Ama bu duygularını içe doğru bastırdığı için de size göstermediği için de siz de ne diyorsunuz? Ha, beni sevmiyor, beni istemiyor, benimle herhangi bir hayat düşünmüyor gibi gibi bir takım tabii ki negatif enerjileri bürünüyorsunuz.
Bakın kiminiz için birli vade dedim. Kiminiz için de ikili bir vade içerisinde arkadaşlar. Barışmalar, görüşmeler çok yüksek enerji olarak geliyor. Onun dışında ikili vadelerde bir kısmınız için geçerli. Evlilik hazırlıkları, evlilik adımları, evlilik teklifi ya da aile tanışmaları ya da ilişkinin bir boyut atlaması, böyle ciddiyete doğru kayması da olabilir arkadaşlar. Şimdi aklınızdaki kişi size doğru bir yol yapma isteği içerisinde. Bu arada aklınızdaki kişi ya da siz bir araba değişikliği, araba alma, araba değiştirme, araba satma, arabayla alakalı bir takım gündeminizde bir takım meseleler olacak arkadaşlar. Kendinizi serbest bırakın. Bakın enerjinizi serbest bırakın. Kafanız çok karışık. Aklınızdaki kişinin de kafası çok karışık. Sizin de kafanız çok karışık. Lütfen enerjinize sahip çıkın. Aklı selim davranın arkadaşlar. Yani ne istediğinizi biliyorsunuz. Ona göre odaklanın ve ona göre plan proje çizin. Yani bir şey istiyorsunuz ama sonradan hemen vazgeçmeyin, caymayın. Engellere rağmen sabırlı olun. Sabırlı olursanız zaten istediğiniz enerjilere ulaşacaksınız arkadaşlar. Bu bu kadar zor değil. O zaman hemen şöyle bir kalp noktasına bakalım. Burada bir amcamız geldi diyelim. <laughs> Evet, burada bir çalışma ortamı görünüyor. Burada dans eden bir çift. Burada düşünen bir ablamız mı diyelim artık. Burada buluşan bir çift. Burada açmış bir gül ama kararsız. Yoksun kalmış bir ev. Tabii bunları ben kartları söylüyorum ama kafanız karışabilir. En azından söylemeyeyim arkadaşlar. Ben direkt yorumlara geçmeyi tercih ediyorum. Bu arada çocuk sesinden dolayı özür diliyorum şimdiden. Kafanızı tırtıklıyor olabilir. Evet. Şimdi kalp noktasına baktığımız zaman arkadaşlar aklınızdaki kişi baba olabilir, evli olabilir. Yani bundan kaynaklı dediğim gibi size çok fazla zaman ayıramıyor olabilir. Bir de çok yoğun çalışıyor olabilir. Yani iş yeri sahibi olabilir, üst makamda çalışıyor olabilir, patron olabilir, müdür olabilir gibi gibi gibi. Yani normal çalışıyor da olabilir ama biraz yoğun çalışıyor olabilir. Ya da iş ya da parasal sıkıntıları olabilir arkadaşlar. Bu da gündemimize çok fazla olarak geliyor. Onun dışında dediğim gibi aklınızdaki kişi evli olabilir, baba faktörü olabilir. Yani eğer bu saydıklarımdan varsa aklınızdaki kişi arkadaşlar, evet. Yani size çok fazla vakit ayıramıyor. Çünkü çok fazla diyor hani yoğunum, çok fazla yoğunum. Bu yoğunluktan dolayı kafamı kaldıramıyorum. Ama ne olursa olsun diyor ben görüşeceğim, buluşacağım, güzel vakit geçireceğim. Onunla güzel planlarım var diyor arkadaşlar aklınızdaki kişi. Yani burada çok fazla üzüntüye ve daralmaya gerek yok. Bak tekrar söylüyorum. Kendinizi bunalıma sokmuşsunuz. Derhal çıkın arkadaşlar. Yani bu bunalım ancak sizi depresyona sokar. Lütfen silkelenin, kendinize gelin. Kendi enerjinizi depolayın arkadaşlar. Onun dışında sizin de kararsız olduğunuzu görüyorum ve korkular olduğunu görüyorum.
Yani aklınızdaki kişiyi kaybetme korkusu çok fazla yaşıyorsunuz. Aklınızdaki kişi de sizi kaybetme korkusu yaşıyor. Bakın iki taraf da birbirini seviyor ve iki taraf da kaybetme korkusu yaşıyor. Ama şimdi aklınızdaki kişi kaybetme korkusu yaşıyor. Lakin yani şimdi ister istemez ne kadar kaybetme korkusu yaşasa da bunu size belli etmediği için zaten siz de korkuyorsunuz. Hani benden ayrılmak ister mi ya da beni bırakmak ister mi gibi bir takım tabii ki ister istemez korkularınız var arkadaşlar. Şimdi <clears throat> aklınızdaki kişi size karşı biraz sevgi yoksunluğuna sizi terk etmiş olabilir. Yani sevgisini göstermemiş olabilir, ilgisini göstermemiş olabilir. Ama ben toparlayacağım diyor, ilgimi de sevgimi de göstereceğim diyor arkadaşlar. <clears throat> Hemen şöyle son olarak şöyle önümüzdeki olası vadeye de bir bakalım Rumi kartlarımızla. Vay, aşıklar kartımız geldi. Dinarların süvarisi, dinarların beşlisi, Azize kartımız geldi. Dinarların ası, değneklerin ası, wow, aslar bir arada. Değneklerin dörtlüsü, kılıçların süvarisi ve son olarak da kılıçların padişahı geldi arkadaşlar. Şimdi önümüzdeki vadelere baktığımız zaman bu önümüzdeki dediğim gibi 1-2 hafta gerçekten çok böyle bereketli ve şaşalı geçecek. Aklınızdaki kişiyle bakın buluşmalar, yakınlaşmalar, tensel kavuşmalar da mevcut durumda görünüyor. Çünkü aklınızdaki kişi ben sağlam bir adım atacağım diyor. Yani artık diyor bir adım atmam lazım ama bu adım da sağlam olması lazım diyor. Evet, bence de öyle. Şimdi evet, aklınızdaki kişi sizi ne kadar böyle sevgisinden yoksun bıraktığının farkında arkadaşlar. Bununla alakalı bir aydınlanması var. Siz de çok fazla merak ediyor olarak görünüyor. Çok fazla stokluyor olarak görünüyor. Bu arada gerçekten değer veriyor size, vermiyor değil. Sadece tutkusal anlamda size yanaşmıyor, onu da söyleyeyim. Gerçekten size değer de veriyor. Sevgi anlamında seviyor da. Lakin <clears throat> bu arada aklınızdaki kişi aslında size sadık arkadaşlar. Aşk yönünde gerçekten oldukça sadık olarak görünüyor. Yani sadığım diyor. Ve çok yakın bir zaman içerisinde gerçekten keskin ve kararlı bir biçimde karşısına çıkmak, size adım atmak da istiyor arkadaşlar. Evet. Bir saniye. Son olarak da aklınızdaki kişi bakalım size tek kelimeyle ne söylemek istermiş? Haydi bakalım. Seni asla bırakmayacağım. Ben senin bende gördüğün ve sevdiğin insanı kendimde açığa çıkarmak istiyorum. Ancak hayattan korkuyorum dedi. Evet, biliyoruz zaten korkuları olduğunu aklınızdaki kişinin. Yani içinde yaşıyor duygular arkadaşlar. Aklınızdaki kişi içinde yaşıyor. Hani az önce açılımda da söylediğim gibi. Evet, korkuları var çok fazla ama hep içinde yaşıyor. Sizi kaybetme korkusu yaşıyor. Sizi yani başkasına kaptırma korkusu yaşıyor. Sizi seviyor, deli gibi seviyor ama hep içinde yaşıyor arkadaşlar.
Çıkacak, yavaş yavaş çıkacak ama dediğim gibi siz melankolik olmayın. Lütfen depresyondan da çıkın arkadaşlar. Güzel enerjilerde bulunun, güzel dileklerde bulunun. O enerjiyi kendinize çekin, mühürleyin. Bu açılımda eğer size uyduğunu hissediyorsanız beğeni yapmayı, abone olmayı unutmayın ki verdiğim vaatler tıkır tıkır işlesin hayatınızda. Sizleri çok seviyorum. Kişisel ve özel bakım için Instagram adresine bekliyorum arkadaşlar. TikTok ve Instagram'ı da takip etmeyi unutmayın. Katıl butonundan da arkadaşlar ailemize katılabilirsiniz. Ailemize katılan arkadaşlara da güzel sürprizler, güzel açılımlarımız olacaktır. Hepinizi seviyorum. Bir sonraki açılımda görüşmek üzere diyorum. Herkese iyi geceler. Hoşça kalın.